Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in e, güncelleme haberleri bölümünün ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. E, Clash Royale arkadaşlar, bilen arkadaşlar belki vardır, yabancı YouTuber, YouTuber'lardan e, Chief Pet olsun arkadaşlar. E, Gaming Mod da sanırsam o da olsun. Birkaç tane YouTuber e, Supercell sayesinde yani Supercell'den direkt bilgiler alabiliyor. Bunlar yeni gelecek güncelleme ile alakalı bir takım videolar çektiler. Tabi bizde vid- o videolar olmadığı için arkadaşlar biz sadece şu an e, belli başlı fotoğraflar üzerinden konuşmak durumunda kalıyoruz. Şimdi e, güncelleme nasıl olacak arkadaşlar? İlk başta gelecek güncelleme hakkında konuşalım. Şimdi e, bir arena gelecek. Bu arenanın adı Building Buildings Workshop, yani İngilizcesi tam olarak da işte kulübe çalışanları gibi bir şey oluyor. E, bin yedi yüz ile iki bin kupa arasında gelecek arkadaşlar. Yani neden böyle bir şey ekleme yaptılar bilmiyorum. Galiba hani bir anda fazla kupa arenası yükselmesini istemedi insanların. Arada birazcık daha beklemesi istediler. Böyle bir arena gelecek oyun arkadaşlar. Onun dışında Clash of Clans'ta köy düzenleri kaydetme gibi muhabbet vardı. Şu an buna da o tarz bir şey. Battle Deck ile alakalı bir şey arkadaşlar. Mesela arda arda üç tane deck kaydedebileceksiniz. İstediğiniz gibi bu deckleri değiştirebilirsiniz. Mesela bir deck kaydediyorsunuz, bir deck yapıyorsunuz, onu değiştiriyorsunuz, sonra o yaptığınız deck'i unutuyorsunuz ve sinirleniyorsunuz. Benim başıma daha önce geldi. Ama hani ben video falan çektiğim için o videoları dönüp tekrardan kontrol edebiliyorum. Ama her arkadaşımın böyle bir imkanı olmuyor. Bu yüzden arkadaşlar sanırsam Supercell buna güzel bir güncelleme getirmiş. Birden fazla deck'i sanırsam üç olabilir. üç tane deck'i kaydedebiliyoruz, desteği kaydedebiliyoruz. Bunlar arasında seçim yapabiliyoruz. Yani mesela bir ağır deste yapabiliriz, bir hafif deste yapabiliriz, bir işte ee, ne bileyim spell büyü destesi yapabiliriz. Bunlarla alakalı bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Ee, onun dışında arkadaşlar iki tane ekstradan chest geliyor. Bir tane Giant Dev e, chest, bir de Super Magical chest geliyor. Ee, sanırsam Super Magical chest yirmi dört saatte bir açılıyor ama Giant chest hakkında pek bir bilgim yok arkadaşlar. E, ayrıca Super e, Magical Chest'in içerisinde oyuna sonradan dahil olan, yani şu güncellemeyle bu güncelleme gelecek olan Legendary kartları da bulma ihtimaliniz daha da artacak. Legendary kartlar herhangi bir chest'e çıkabiliyor arkadaşlar ama çoğunlukla, yani daha yüksek ihtimalle şeyde çıkacak. E, Magical Chest'te çıkacak. Tabii ki de yirmi dört saatte açılıyor diye biliyorum bunu. Giant Chest hakkında bir bilgim yok arkadaşlar. Onunla ilgili bir şey bulamadım. Sadece Magical Chest hakkında bilgi vardı ve oyuna beklenen arkadaşlar altı tane yeni birim geliyor. Bunların beş tanesi e, asker, bir tanesi büyü arkadaşlar. Bir tane common, iki tane epic ve iki tane de e, legendary geliyor arkadaşlar. Normalde oyunda en fazla legendary şey, e, epic'e kadar vardı arkadaşlar. En fazla epic kart vardı. Epic'in de artık bir üstü legendary. Hearthstone oynayan arkadaşlar bir arkadaşlar hani golden kartlar, legendary kartlar vardı. En iyi kartlar, legendary kartlar. Bu da aynı şekilde olmuş. Ee, şöyle mesela en düşük olarak common karta baş, e, bakacak olursak level sekiz olabiliyor sanırsam. En fazla Royal Giant diye bir şey geliyor. iki bin üç yüz on altı cana sahip ve de, e, saniye başına yetmiş altı hasar veriyor ve bir buçuk saniyede bir vuruyor. Yani vurduğunuz zaman yetmiş altı çarpı otuz sekizi eklediğiniz zaman kaç yapıyor? yüz altı yüz on dört yapıyor. Yani bir vuruşu yüz on dört. Hasar tabii çok yavaş hareket ediyor. Bizim dev gibi.
E, bir şey. E, bu da yani böyle bir e, birim ve bu birimde arkadaşlar altı mana, yani altı iksir birazcık bana pahalı gibi geldi. Onun dışında arkadaşlar hemen geçecek olursak büyü geliyor. E, Clash of Clans'ta oynayan arkadaşlar biliyordur, bir tane şey büyüsü vardı. E, ne onun adı, zehir büyüsü vardı, Poison. O geliyor, üç levele kadar çıkabiliyor sanırsam. İşte e, elli dört damage veriyor arkadaşlar. üç buçuk saniye mi etkili? Evet, on saniyede e, konuşlandırılıyor. Galiba üç buçuk saniye etkili. E, ya da on saniye etkili. üç buçuk saniyede konuşlandırıyor. Sanırsam üç, aynen üç buçuk saniyede konuşlandırılıyor. on saniye etkili. Bir büyü e, covers target area in sticky toxin, e, işte büyü atıyorsunuz diyor. Zehir atıyorsunuz. Damaging and slowing down troops and buildings. Yapıları ve e, askerleri yavaşlatıyor diyor arkadaşlar. Yani bu Clash of Clans'taki gibi e, ama Clash of Clans'ta binalara hasar vermiyordu. Burada binalara da hasar verebiliyor. E, gayet güzel olmuş diye düşünüyorum. Hani bunu mesela savunma kulesine attığınız zaman vuruş e, saniye başına attığı ok daha da azalacaktır diye, e, yani büyük ihtimalle. Bir sonraki kartımız arkadaşlar level üçüncü seviye olabiliyor. Dark Prince arkadaşlar, normal bizim prensimizin kafasına gözüne armor giydirilmiş, yani ka- e, kask giydirilmiş hali. E, bunun hit points yani canı sekiz yüz kırk yedi e, shield hit points. Ayrıyeten bunun bir de şeyi var, kalkanı var. Onun da iki yüz kırk iki canı var. Yani toplamda bin cana kadar falan tekabül ediyor. Alan hasarı mı vuruyor bu? Aynen, alan hasarı vuruyor herhalde. Orta hızda bir birim. Hmm. Bir saniyede koyuluyor. E, yer birimlerine vurabiliyor. Saniye başına yüz hasarı var. Bir buçuk saniye bir vuruyor, yani yüz elli falan vuruyor. Her vuruşunda bu tabii ki de yine hızlandığı zaman iki kat vurabiliyor. İlginç. Araya, araya e, alan vuruşu yapıyormuş ya. Çok ilginç. Yani ilginç bir birim. Ve arkadaşlar e, bir tane rare kartımız var. Epic'lere bir rare atladık. Yani bir tane rare, bir tane e, bir tane common, bir tane rare, iki epic, iki legendary geliyor. Ben yanlış söyledim. Mustek, e, Musketeers arkadaşlar benim en sevmediğim biri. Bunun bir de arkadaşlar üçlüsünü getirmişler. Bunu bıraktığınız zaman üç tane Musketeers çıkıyor arkadaşlar. Kaçıncı seviyeymiş bunlar? E, çıkanlar üç tane bırakılıyor. Bir, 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 seviyesi yazmıyor sanırsam, e, yükseltmesine göre değişiyor. on mana arkadaşlar. En fazla altıncı seviye oluyor sanırsam, on manaya bırakılıyor e, alana. Bu da birazcık sıkıntılı. Büyük ihtimalle oyunun e, last yani son e, durumunda, son anlarında atılacak karttır. Örneğin şöyle düşünebiliriz. E, son e, bir dakikanın altına indiğinizde manalarımız hızlı bir şekilde, tabii ki bu e, iksir toplayıcıları olan insanlarda daha fazla iksir olduğu için o zaman kullanılabilir. Özellikle bakacak olursak beş yüz kırk yedi hit point'i canı var. yüz kırk, yüz kırk beş canı e, hasar verebiliyor saniye başına. yüz altmış en fazla damage veriyor. bir nokta bir saniyede vuruyor. Orta hızda ve bir saniyede alana konuşlandırabiliyorsunuz. Yani böyle bir asker rare kartı arkadaşlar bu. Trio of Powerful, üçlü güç falan filan bir şeyler diyor. Ve Legendary kartlar arkadaşlar oyunun en iyi kartları olarak nitelendirilen, nitelendirilen kartlar. Oyunda prens var da neden prenses yok diye sanırsam düşünmüş ve e, Clash of Clans'taki okçu kraliçe gibi yapmaya çalışmış arkadaşlar. Hani bu e, normal alandayken sizin okçu kuleniz ve rakibin okçu kulesi arasında bir tane dere gibi bir şey var. Tam o dereden binaya vurabiliyor arkadaşlar. Gerçekten vurma yeri çok, e, mesafesi çok fazla. Hani çok işe yarayacak birimdir. Sanırsam kaç level oluyor bilmiyorum ama Ee, yani çok uzun mesafeli, havaya ve yere vurabiliyor. Orta hızda bir saniyede konuşlandırılıyor. iki yüz kırk canı var. elli saniye başına hasar var. Hit speed diyor. Saniyeden üçlü ok atıyor arkadaşlar. Tekli ok atmıyor. Üçlü ok ataraktan e, vuruyor. Gayet güzel bir birim. Benim çok hoşuma gitti. Videosuna falan bakmıştım. E, ben çok beğendim. Legendary kart olmasının tabii ki de özelliği var. Yani uzaktan vuruyor. Legendary kartlara sanırsam böyle e, Clash of Clans'taki hero'lara verilen özellik gibi arkadaşlar. Onlara özel şeyler verilecek diye düşünüyorum. Ve son olarak da arkadaşlar level e, bir Ice Wizard. Hani bu büyücü gibi vuruyor arkadaşlar. Böyle değişik bir tipi var arkadaşım. Yalnız bunun özelliği şu. Askere vurduğu zaman donduruyor ve yavaşlatıyor arkadaşlar. Bu poison yani zehir büyüsünün etkisi gibi bir etki yapıyor. Çok değişik bir asker. E, ben gayet beğendim arkadaşlar. Hani vurduğu zaman yavaşlatıyor falan. Tabi yine legendary. Hani bunu sahaya konuşlandırması çok iyi. Böyle yukarıdan düşüyor gibi ne geliyor? Hani müthiş vuruyor. Vuruş efektleri falan harika olmuş. Bu iki legendary kartın gerçekten vuruş efektlerine bayıldım arkadaşlar. Çok iyi. Hani canı yedi yüz, çok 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 yüksek bir canı yok. Saniye başına hasar düşük ama donduruyor yani. Zaten olay bu. Yani üç manalık bir kart. Bir onu söyleyeyim arkadaşlar. üç manaya bunu atıyorsunuz. Canına çok güçlü bir kart attığınız zaman onları dondurup onunla yok edebilirsin. Yani birçok taktikte kullanılabilir. Orta hızda bir asker işte bir saniyede alana konuşlandırılıyor. altmış alan hasarı veriyor. kırk saniye başına hasar var. bir buçuk saniyede bir e, vuruyor sanırsam. This shield e, caster hails from the far north diyor. İşte kuzeyden gelen bir şey bir şey diyor. He shoots ice shards at enemies, slowing down their e, movement and attack speed. İşte at, e, saldırı hızı ve şeyi azalıyor diyor arkadaşlar. Yavaşlıyor ve saldırı hızı düşüyor diyor. Yani e, gayet değişik güncelleme var. Tabii ki bizim bu güncellemeler dahil olmaz. Bayağı bir sürer arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere biz daha hani ben daha beşinci seviyem, altıncı seviye olmak üzereyim. Hani bu epik kartların birçoğu bende yok. Golemimiz yok, cartımız yok, curtumuz yok. Doğru düzgün askerlerimin seviye yüksel-, yükselmedi. Ama tabii ki de bunlara göz atmak e, isteriz. Bilelim, hani bilgimiz olsun. İleride kullanmaya çalışacağımız zaman aklımızda üç beş fikir olmuş olur. Diyerekten arkadaşlar Clash of Clans günce-, e, Clash of Clans dedim. Clash Royale güncellemesinin ilk bölümü de bitmiş oluyor arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. E, umarım bilgilendirici olmuştur arkadaşlar. E, elimden geldiğince, dilim döndüğünce, izlediğimce, araştırdığımca, okuduğumca, çünkü kaynaklar İngilizce arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Güzel bir güncelleme olacağını düşünüyorum. Yüksek e, saldırı yapan insanlardan, yüksek seviye insanlarda izleyeceğimiz saldırı kalitesinin daha da artacağını düşünüyorum. Ve bu oyunun da daha da güçlenerekten çok iyi yere geleceğine inanıyorum. Diyerekten arkadaşlar bu bölümümüzün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok memnun olurum. Ayrıca videolarımdan anında haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve son olaraktan çekilişe katılmayan arkadaşlar için açıklama kısmında çekilişin videosu var. O videoya giderekten talimatlara uyup e, çekilişe katılabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler. Bay bay.